Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Hayri karakteri ne zaman görünecek? Nalan annesinin baskılarıyla daha nasıl başa çıkacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Feride artık Nalan'ın yakasını bıraksın diyenler ve Canan da Sedat'tan uzak dursun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Nalan korkuları ve annesi arasında kalmaya devam ediyor. Koroğlu ailesine ve Sedat'ın çevresine alışmaya çalışan Nalan her defasında kendini daha da çok çıkmazda ve yalnız hissedecek. Nalan her çaresizliğinde Muzo'nun yanına koşacak fakat bu durum Muzo için hiç kolay olmayacak. Zaten Nalan'ı aklından silmeye çalışan Muzo, Nalan'ın mutsuzluğunu çare olmadan da kendini hissetmeyecek. Hal böyle olunca da Muzo Nalan'a iyice bağlanacak ve ona karşı hissettiği duygular derinleşecek. Hayri karakterinin de henüz kim olduğu bilinmese de Nalan'ın kötü zamanlarından ve zaaflarından faydalanacak biri olduğunu düşünüyoruz. Peki sizce Hayri karakteri Nalan'a yardım mı edecek yoksa Nalan'ı uçuruma mı sürükleyecek? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.